Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, SAFVETÜT TEFASİR çalışmaya devam ediyoruz. Ali İmran suresinin 181'den 189'a kadar olan kısmını çalışıyorduk. لَتُبْلَوُنَّ ف۪ي اَمْوَالِكُمْ وَاَنْفُسِكُمْ. Kesinlikle mallarınız ve canlarınız hususunda sınanacaksınız, deneneceksiniz. Ey vallahi le tumtehanne ve tuhteberanne fi envalikum bil fakri vel mesaib. Kesinlikle mallarınız hakkında fakirlikle, musibetlerle imtihan edileceksiniz, deneneceksiniz. Ve fi enfusikum bişşedaid vel emrad. Ve canlarınız hususunda da zorluklar ve hastalıklarla sınanacaksınız. وَلَتَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذ۪ينَ اَشْرَكُوا اَذًا كَثِيرًا. Sizden önce kendilerine kitap verilenlerden ve şirk koşanlardan da çokça eziyet işiteceksiniz. Ey وَلَيَنَالَنَّكُمْ مِنَ الْيَهُودِ وَالنَّصَارَ وَالْمُشْرِكِينَ, yani a'dâikum el-ezâ el-kesîr, yani size o düşmanlarınızdan, Yahudi, Hristiyan ve müşriklerden çokça eziyet ulaşacak, erişecek. Ve hâzâ ihbarun minhu celle ve alâ lil müminin. Evet, bu Allahu Teala'nın müminleri haberdar etmesidir. Bi ennehu ki seyenaluhum belaya ve ekdar minel müşrikîne vel füccar. Evet, müşriklerden ve facirlerden, günahkarlardan bir takım belalar, bir takım keder, sıkıntılar erişecek. Ve emrun lehum, biz burada ve emera, yani emera desek daha doğru. Emera lehum, ve müminlere haber verdikten sonra onlara emretti. Biz sabri inde vuku'i zalik. Yani bunların gerçekleşmesi sırasında sabrı emretti. Li ennel cennete, çünkü cennet huffet bil mekarih. Yani nefsin hoşuna gitmeyen şeylerle kuşatılmıştır. Ve lihâze kâle subhâneh. O yüzden şöyle buyurdu. Ve in tasbiru ve tettekû. Eğer sabreder ve sakınırsanız, ey ve in tasbiru alel mekarih, bu nefsin hoşuna gitmeyen şeylere sabrederseniz ve tettekullaha fil ekvali vel a'mal, sözlerinizde ve amellerinizde Allah'tan korkarsanız, fe inne zâlike min azmil umur. Muhakkak ki bu azmedilecek işlerdendir. Ey es-sabru ve takva minel umurilleti yenbeği en ta'zimu ve teczimu aleyha lienneha mimma emarallahu biha.
Evet, bu sabır ve takva azmedilmesi gereken, o konuda kararlılık gösterilmesi gereken işlerdendir. Çünkü bunu Allahu Teala emretmiştir. Ve izâ ehazallahu mîthâqallezîne ûtul kitâbe. Hani Allahu Teala kendilerine kitap verilenlerden sağlam bir söz almıştı. Ey uzkur ya eyyuhar rasul, hatırla ey peygamber, hine ehazallahul ahdel müekked alel yehud fit Tevrat. Allahu Teala'nın o işte Yahudilerden Tevrat'ta sağlam bir söz aldığını hatırla. Letubeyyinunnehu linnâsi ve lâ tektumûneh. Onu kesinlikle insanlara açıklayacaksınız ve onu saklamayacaksınız diye söz almıştı. Ey letuzhiranne ma fil kitabi min ahkamillahi ve la yuhfuneha. Evet, Allahu Teala'nın işte ahkamını, o kitapta bulunan hükümlerini izhar edeceksiniz. Yani ortaya koyacaksınız, onları gizlemeyeceksiniz. Kâle İbn Abbas dedi ki, hiye bu lil yahud huze diye okuyalım. Yani bu Yahudilerden alınmış bir ahitti. Vel misak sağlam bir sözdü. Evet, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın durumu hakkındaydı. Yani onun peygamberliğini, o Tevrat'ta haber verdiğim o peygamberliğini açıklayacaksınız diye söz almıştı. Ancak feketemuhu ve nebeduhu, onu gizlediler ve onu arkalarına attılar, umursamadılar. Fenebeduhu verâehum verâe zuhurihim, onu sırtlarının gerisine attılar. Ve işterev bihi semenen kalila, ve onu az bir pahaya sattılar. Ey tarahu zâlikel ahde verâe zuhurihim, bunu sırtlarının gerisine attılar. Ve stebdelu bihi şey'en hakiran min hutamid dünya. Evet, dünya menfaatinden değersiz bir şeyle onu değiştiler. Febi'se mâ yeşterûn, o satın aldıkları şey ne kötüdür. Ey bi'se hâze şirâ, bu satın alma ne kötüdür. Ve bi'se tilke safakatul hasira, ve bu alışveriş, değil mi? Safaka ne? Alışveriş. Ne kadar zarar edicidir veya ne kadar hüsrana düşürücüdür. La tahsebennellezine yefrahune bima etev. Bu etev yapmak, getirmek manasında. Yani yaptıklarıyla işte sevinen kimseleri zannetme, sanma. La ey la tezunnenne ya Muhammed ellezine yefrahune bima etev. O yaptıkları şeyle sevinenleri ki ne yapmışlar onlar? Min ihfai emrike anin nas. Yani senin durumunu insanlardan saklayan o Yahudilerin yaptığı işte şeylerle sevinmelerini zannetmek. Cümle devam ediyor. Ve yuhibbune en yuhmedu bima lem yefalu. Ve yapmadıkları şeylerle de övünmeyi sevinenleri zannetme. Ey ve yuhibbune en Yahmedehumun nasu ala temessukihim bil hakki ve hum ala dalal. Yani kendileri dalalette, sapıklıkta olduğu halde insanların onları işte hakka tutunuyorlar şeklinde övmeleriyle sevinenleri de zannetme. Evet, fela tahsebennehum bimefazetin minel azab. Onları sakın azaptan kurtulacaklar zannetme. Ey fela tezunnennehum bimuncatin min azabillah. Onları Allah'ın azabından kurtulacak zannetme. Ve lehum azabun elim. Onlara <coughs> ve lehum azabun elim. Ey azabun muci'un mu'lim. Yani elem verici acı bir azap vardır. Kâle İbn Abbas dedi ki nezelet fi ehlil kitap. Bu ehli kitap hakkında indi. Se'elehumun nebi sallallahu aleyhi ve sellem an şeyin ki peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onlara bir şey hakkında sordu. Feketemuhu iyyahu ve onu gizlediler. Ve ehberuhu bi gayrihi. Ona başka bir şeyi haber ve söylediler. Ve ferihu bima etev min kitmanihim iyyahu ve bu gizlemelerinden dolayı işte sevindiler. Ma se'elehum anhu. Yani kendilerine sormuş olduğu bu şeyi gizledikleri için sevindiler. Velillahi mulkus semavati vel ard. Ey lehu subhanehu cemi'u ma fis semavati vel ard. Keyfe yekunu men lehu ma fis semavati vel ard fakiran. Evet, göklerin ve yerin mülkü Allah'ındır. Ve göklerde ve yerde ne varsa O'nundur. O halde bu göklerde ve yerdeki her şey O'nun olan birisi nasıl fakir olur? Vel ayetu, bu ayet reddun alel yehud. Yahudilere bir cevaptır. Ellezine kalu innallâhe fakirun ve nahnu egniya. Yani işte biz zenginiz, Allah fakirdir diyen Yahudilere bir cevaptır. Vallahu ala kulli şeyin kadir. Allah her şeye güç yetirendir. Ey huve teala kadirun ala ikabihim. Allahu Teala onları cezalandırmaya da kadirdir. Ve burada da belagat var. Yani edebi sanatlar. Tadammanat el ayatul kerime vucuhen minel beyani vel bedi'i nucizuha fîmâ yeti. Bu ayet-i kerimeler birçok işte edebi sanat içermektedir. Beyandan, bediden. Onları şu gelenlerde özetliyoruz diyor. İnnallâhe fakirun ve nahnu egniya. Bu ayette Evet, ekkedel Yahud, yani Yahudiler ne yaptılar? Tekit ettiler, vurguladılar. El cümlete, cümleyi bi innallâhe fakirun. Yani bu cümleyi tekit ettiler. Ne ile? Bakın inne ile tekit ettiler. Yani muhakkak ki Allah fakirdir dediler. Ala sebilil mübalağa, yani mübalağa yoluyla. Fehaythu nesebu ila enfusihimul gına lem yuekkidu. Kendilerinin zenginliğinden bahsederken ise ve nahnu egniya dediler. Yani buraya inne getirmediler. Yani inna egniya demediler. Tekit etmeden, vurgusuz söylediler kendilerinin zenginliğini söylerken. Bel ne yaptılar? Ehracul cümlete mehrece ma la yahtacu ile tekid. Yani cümleyi tekitsiz olarak söylediler. Keennel gına, sanki zenginlik vasfun lehum. Onların bir vasfıymış gibi. La yumkinu fihi niza'un. Yani tartışmasız bir vasıflarıymış gibi. Feyehtacu ila tekid. Ki yehtace diye okuyalım. Yani vurguya ihtiyaç duymayan tartışmasız bir vasıflarıymış gibi kendilerini tekitsiz olarak zengin diye vasfettiler. Ve hâzâ delilun ala temerrudihim fil küfri ve tuğyan. Bu onların küfürde ve azgınlıktaki inatlarına, inkarlarına delildir. Se nektubu ma kalu, söylediklerini yazacağız. Burada fihi mecazun, mecaz vardır ki buna yüsemmana denilir. El mecazel akli, akli mecaz denilir. Ey yani se tektubu melaiketuna, meleklerimiz yazacak. Li kavlihi teala inne rusulena yektubune ma temkurun. Yani onların kurdukları tuzakları muhakkak ki elçilerimiz yazıyorlar diye ayet-i kerimede zaten bu ifade ediliyor. Fe usnidel fi'lu ileyhi mecazen. Yani burada Allahu Teala'ya işte isnat mecazidir dedi. Zalike bima kaddemet eydikum. Evet, bu sizin ellerinizin takdim ettiği nedeniyledir. Burada da mecazun mürsel, mecaz-ı mürsel var. Min itlaqı ismil cüz'i ve iradetül kül. Yani burada sadece bir kısmı kullanılmış ama tamamı kastedilmiş. Ve zikrul eydi, burada ellerin zikredilmesidir. Yani zekerel eydi, eydi elleri zikretti. Lienne ekserel a'mal tezavelu bihinne. Yani burada hani ellerinin yaptığı derken sadece elleriyle işledikleri değil, ayaklarıyla, gözleriyle, dilleriyle işledikleri var. Fakat bu sadece bir kısmını söyleyerek tamamını kastetmiş. O yüzden burada mecaz-ı mürsel vardır diyor.
Te'kuluhun nar, evet, ateşin yediği. Burada da yine isnadul ekil ilen nar, yeme ateşe isnad edilmiş bir tarikil istiare, istiare yoluyla. İz çünkü hakikatul ekil, yani yeme hakikati innema tekunu fil insani vel hayvan. Sadece insanda ve hayvanda olur. Ve kezalike yucedu, aynı şekilde bu istiare nerede de vardır diyor. Fi kavlihi mesela zaikatul mevt. Yani ölümü tadacaktır şeklinde. Lienne hakikate zevk, yani zevkin hakikati ma yekunu bi hasetil lisan. Yani o sadece lisana has olmasıdır. Ve hâzâ kulluhu min latifil istiare. Bütün bunlar istiarenin güzelliklerindendir. Metaul gurur, aldatıcı bir meta. Burada da şubbihe dünya bil meta. Evet, dünya bir metaya, bir mala benzetildi. Ellezî, o ki yudellesu. Yudellesu, dellese yudellesu tedlis. Bu nedir? Yudellisu bu aldatmak, dolandırmak yani. Dolayısıyla meçhul okursak kendisiyle dolandırılan alel müstam. Müstam nedir? Evet. İstame yestam. Bu da pazarlık yapan demek. Yani pazarlık yapanın kendisiyle dolandırıldığı bir mala benzetti. Ve yugarra, aldatıldığı, hatta yeşteriyehu, satın alsın diye müşterinin aldatıldığı bir mala benzetti. Ve şeytan huvel müdellisul garur. O aldatan, dolandıran şeytandır. Fehuve min babil kinayetil latife. Bu da latif kinaye babındandır. Fe nebezuhu verâe zuhurihim ve işterev bihi semenen kalila. Evet, burada ise kezalike tucedu istiaretun fin nebzi. Yani geriye atmak manasında vel iştira ve satın almak. Bu kelimelerde istiare vardır. Şubbihe ademu temessuk vel amel bihi. Yani o kitaba tutunmamak, onunla amel etmemek neye benzetilmiş? Bir şey'il mulka halfe zahril insan. İnsanın sırtının arkasına attığı bir şeye benzetilmiş. Ve bi iştirai semenin kalil ma tuavviduhu minel hutam ala ketmi ayatillah. Ve o az bir ücret karşılığında satmak ise ma taavvaduhu minel hutam. Bu hutam dünya malı, hutam ve hutam dünyanın işte aldatıcı gelip geçici malı mülkü demek. Taavvat bu da avvede kökünden nedir? Bu Bedel ala ketmi ayatillah, yani Allah'ın ayetlerini saklama karşılığında işte dünyanın değersiz bir işte bedelini ne yaptılar? Az bir ücretle az bir ücrete satın aldılar. Yani Allah'ın ayetlerini verdiler. Dünyanın değersiz işte malını satın aldılar. Ve fil ayatil kerime, bu ayet kerimelerde minel muhsinatil bediiyyeti tıbak. Evet, edebi sanatlardan tıbak da vardır. Mesela fakir ve egniya, yani zıt anlamlı kelimeler. Zuhzihe anin nar ve udhilel cenne. Burada da işte ateşten çıkarılıp cennete, ateşten kurtarılıp cennete konmak. Yine burada lettubeyyinunnehu ve la tektumune. Burada da zıt manalı şeyler ardarda arda sıralanmış. Kavlellezine kalu, yine kezzebûke fakat kuzzibe. Bunlarda da benzer tıbak sanatı var. Faide, faydalı bilgi diyor. Sığatu feal fil ayeti ve ma rabbuke zallam. Buradaki feal kalıbındaki zallam leyset lil mübalağa. Mübalağa için değildir. Ve innema hiye lin niseb. Bu nispet içindir. Mislu attar ve neccar, temmar gibi. Yani mesela attar koku satan demek. Neccar işte marangoz demek. Temmar hurmacı, hurma satan. Burada zallam da onun gibi hani zulmedici manasındadır. Külluha leyset lil mübalağa. Bu attar, bakkal, neccar, cezzar bunlar nasıl ki mübalağa için değilse ve innema hiye lin neseb, bu nispet içindir. Kale İbn Malik. Evet, İbn Malik Elfiye o hani nahiv kurallarını işlediği o şiirinde ne diyor? Ve ma'a fail ve feal, evet bunlar, bu kalıplar nedir? Fiile fi neseb, yani nispet için kullanıldı. Agna minel ya'i, evet kubile. Yani bunlar y'siz olarak da kabul edilerek, yani nispette kabul edilerek bu şekilde kullanıldı demiş. Peki tenbih, uyarı için ne diyor? İnnema vasafe Teala ayşed dünya ve ayşed dünya. Allahu Teala dünya hayatını ve naimeha ve dünyanın işte rahatını bi ennehu meta'ul gurur, yani aldatıcı bir meta diye vasfetti. Lima, niçin? Lima temennihi li zatiha. Yani onu temenni ettirdiği için, yani arzulattığı için zatını, bizzat işte dünyanın kendisini ve şehevatiha ve onun şehvetlerini min tulil beka ve emeli devam.
Yani sürekli kalma, uzunca o dünyada kalma arzusuyla ve onun işte devamını ümit etme arzusuyla. Fetehde'uhu, böylece onu aldatır. Sümme tesra'hu, sonra onu yıkar. Ve lihâda yıkar, devirir yani. Ve lihâda bu yüzden kâle ba'du selef, bazı alimler, önceki alimler, ed-dünya meta'un metruk. Dünya terk edilen bir maldır. Yuşiku şey yetmehalle. Bu idmahalle yetmehallu idmihlal. İdmihlal yani ne yapmak? Yok olmak. Yani yuşiku en yedmahalle ve yezule. Yani kaybolup gitmesi, yıkılması yakındır. Fe o zaman huzu min hadel meta, bu faydadan alın ve amelu fihi bi taatillah, ve onunla, o faydayla yani dünya malıyla ne yapın? Allah'a itaat için çalışın. Mesta'tum, gücünüz yettiği kadar. Vallahul müstean, yardım istenecek olan Allah'tır dedi. Burada kaldık. Gelecek bölümde diğer ayetlerle devam edeceğiz İnşallah. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.